Bir oyun buldum. Backrooms'a benzeyen bir leveldeyim. Çok garip. Kitty House diye bir yerde. Kitty var gerçekten. He. Kapıları açmalıyız. Bu ne? Çok saçma. Aga o Kitty beni biraz tereddüt ettirdi. Ölüyorum. Ölmüyorum. Açılmıyor. Geçime. Bir oyuncak. Tuvalet. Odalı aynı yerde bir, bir de ikinci oyuncak. Burada yoktu sanki. Tuvalet. Şu odada olabilir mi? Bu Kitty çok tatlı dermiş. Terziye lan biz neredeyiz? Kitty House diye dışarı pencere çizmişler. Aa, oyuncak. Aynı yerlerde mi çıkıyor hep bu? Dur bir dakika. Şimdi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Siyah adam var, siyah adam. Oğlum adam da koşar. Dım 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 dıp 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 dım. Burası, aa burada. Ee, beş tane oyuncak topladım.
Bir daha görmem. Gözüm görmesin bu siyah adam. Odalarda beliriyor. Tuvalet. En fazla ne olabilir ki? Bu oyuncaklar aynı değil mi? Hey. He! Kapı niye kapanıyorsun oğlum? Bir sürü sorun çıkıyor. Kapıların kapanması benim çantam. Altı tane oyuncak. Adamın üstüne kapıyı kapattım. Gelmedi ama. Şimdi gelmedi. On... Bak bunu güzel çizmişler diyebilirim. Banyo küvet. Tuvalete mi attınız? Aa, yine orada mı? Yine orada mı bir tane oyuncak var? Yok. Burada. Oyuncak ayıdan elli bin tane topladık. Oğlum daha evde oyuncak ayı kalmadı. Bir şey diyeceğim. Bunlar oyuncak değil mi? Burada bir burada oyuncak evdeyiz. Buradan nasıl? Burada. Bu adam geçiyoruz. Leveli geçiyor muyuz? Burada olurdu hep.
Daha ne istiyorum? Bunlar ne yapacağız bu oyuncaklar? Mikrofon tuşuna bir basacağım. Hello. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oğlum? Bıktım usandım lan. Evde tur atıyorum. Hay böyle yer. Oyun berbat. Bunu söyleyeyim. Nereden gideceğiz? Nerede, ne yapacağız bu oyuncakları? Aa, dolap. Bu dolabı açabiliyor muyuz? Yok. Sonrası buzdolabı var mı? Varmış. Yok lan. Buzdolabı olmazsa zaten nasıl? Adam bir tek orada çıkıyor. Ondan da kapısını kapatıyorum. <laughs> Tuvalet. Tuvaletin içinden geçiyordum. Ama buradan da geçemiyorum. Yine mi oyuncak ayı? Ne yaşadığımı şu an sorgulayabilirim. Ee, ben burayı kapatmamış mıydım? Yok bir şey.
Oğlum harbiden ne yapacağız? Klozet. Niye, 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 niye? Aa, tuvalete gidebiliyorum. Tuvalete girdim. Vidaları varmış kaliteli. Kaliteli vidaları var. Kalite. Çok gördüğüm en kaliteli şey. Tuvalete girmek. Aa, küçük Nemati oldum. Nemati, Nemati oldum. Nemati, küçük Nemati. Oo, oyuncak. Annem bana yeni oyuncak aldı. Anam beni bulamaz. Buranın altına gitti. Anam. Klozet. Anne benim boyum buraya yetmiyor. R. Hı. Baş altında da. Bu eve geldim. Kardeşimin ne istediğini yaptım. Ev pembe oldu. Benim istediğimi yapmıyorsun. Oyuncak almışsın bana. Ama hepsi de aynı. <laughs> Ne iki tane böyle boş boş var? Anne. Dur.